Cenab-ı Hak en son sure-i kerimesinde bana sığınınız diyor. Neden bana sığınınız? Min şerril vesvasil hannas. Hannas diye bir nevi şerir, gayet şirret olan bir şeytan vardır. Bir şeytan türüdür bu. Bu türden şeytanlar bu asırda pek ziyade artmıştır.
Yananlar var ey ihvanlar, bu dergahta yananlar var.
Boş kalplerin içerisine giriyor. O boş şeyleri işgal etmiş kimseler var ya, e, boş adamı ekseriyetle oluyor.
Yananlar var ey ihvanlar, bu dergahta yananlar var.
Şimdi kimin kalbini boş bulursa onların işgaline düşüyor.
Gülşenime haber verin, bu dergahta yananlar var.
Giriyorlar, işgal kapıyorlar. Ne mahkemeyle çıkarlar, ne polisler. Min şerril vesvasil hannas.
Gülşenime haber verin, bu dergahta yananlar var.
Hannas ismiyle tesmiye olunan bir nevi şeytan türüdür. Şeytan neslidir bunlar ki, bunlar saltanatlarını gafil insanların kalplerinde kurarlar ve kontrolü ellerine alırlar. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. İnsanların kalplerinde onlara çeşit türlü saçma sapan ne kadar şeyler varsa atarlar. Vehme düşürürler. Evhamlandırırlar. Dün gece Uşaki dergahındaydım. Orada iki genç kız geldi. Bir tanesi yeni evlenmiş, altı yedi aylık evli. Bana getirdiler, Şeyh Efendi buna oku dediler. Nesi var dedim. İçimden bana öyle sesler geliyor ki diyor, kendini öldür. Diyormuş ki kendi kendimi öldüreyim. Bir de diyor, kocamı da öldür diyorlar diyor bana içimden. Kendini öldürmezsen kocanı öldür. Dedim yahu kim var içinde de sana söylüyor bunu? Bu ne iştir dedim. Dedi içimden kalbimden konuşuyorlar bana. Kendini öldür diyerekten. Ya sen on yedi on sekiz yaşında gül gibi kız, ne münasebetle evlendik, beş altı aylık yeni evlilik çağında insan balayı şerbet ayı neyse geziyorsun. Bunu nereden icap, icap etti, kendi kendini öldür? Bunu kim söylüyor sana? İçimden böyle söylüyor diyor. Olmadı kocanı öldür. Kapıyı aralık bıraksan kaç kişi eve girer? Kaç tane sürgü peki sürüyorsun kapıya? Gece içeriye kimse girmesin veya gündüz. Ona dikkat edersin. Kalbine dikkat etmezsin. Kalbini murakabe edemeyen, kalbini kontrol edemeyen gafil insanın kalbinin kapının kanatlarını da söküp atmışlar millet. Öyle serbestliği vermiş. Buyurun diyor, isteyen gelsin. İşte o hannas olan Şeytan ve cin türünün insanların boş kalplerini işgal ederekten onlara boyuna akla fikre gelmedik evhamlara atmaları, düşüncelerini alt üst etmeleri, fikirlerini alt üst etmeleri neticesinde bu meydana geliyor. Stres dediği hastalığın aslı bu. yüz on dördüncü Sure-i Celile Cenab-ı Hak o Sure-i Celile'de bildiriyor. Bundan ileri geliyor. Başka bir şeyden değil. Arkasına düşersen deli olur. Evhamın arkasına düşen adam deli olacaktır. Başka kurtuluşu yok.